Canını yerim senin, canını yerim senin, canını yerim senin annem. Gel. Gel. Ne yapıyorsun sıpalar? Ha? Dün kocuğu çıkardıydım. Gel bakayım, gel bakayım. Gel. Aziz Allah. Bu da akşam ezanı işte. Ne yapıyorsun? Sıpaları bir sumsuklayayım mı? Ha? Ha? Sumsuklayayım mı bir sıpaları? Ha? Sumsuklayayım mı? Ha? Tamam. Bir sumsuklayayım dur. Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Hadi hadi. Ha? Ne o? Ne oldu? Beni mi, beni mi dişleyeceksiniz? He? Bak bak bak. Bak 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 bak. Ne? Ne? İşte ha. Çiş yapmışsınız. Hangi kız yaptınız lan? Sen mi? Hı? Sen mi? Dımıştırırım vallahi. Nereye gidiyorsun? Ev huyanlı, huyanlı ev, huyanlı. Ev huyanlı, huyanlı. Ne işiniz var? Başka işiniz yok mu sizin? Yatın. Allah'ınıza kurban olurum. Ne? He? Tamam gel annem yemek yiyelim. Gel kızım gel. Bak hele bizim arabanın önü de. <laughs> İstiyordu mesela benim yaşlılığım gibi. Dişleri düşmüş. Gel, gel kızım. Gel. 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 He. He. Çok seviyorsun beni. Ben de seni. Nereye lan? Nereye gidiyorsunuz? Komşuya mı gidiyorsunuz? He? Komşuya mı gidiyorsunuz komşuya? Ananızın yetmiyor mu sütü? Düğme de var mı lan düğme düğme? Düğme var mı düğme? Düğme var mı düğme? Düğme nerede? He? Hı. Ne lan? He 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 he. He.
<laughs> İşemişler de. <laughs> Koydum. Bugün getirecektik. Ee, şey, ne onun ismi? Ee, altına ama nasip olmadı. İşte araba böyle oldu. Hadi bakalım. Ee, bugün pazartesi. Lan dövüşmen lan. <laughs> Ne arıyorsunuz? Ne arıyorsunuz? Ne? Dur. Gel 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 gel. Çekil, çekil bakayım kızım, çekil. Çekil, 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 çekil. Özür dilerim, dur. Hı, çekil, çekil kızım. Ama lan sen kimsin? Ama bunun iyiliği, iyiliğine. Gel, gelin bakayım. Gelin. Sonuçlar. Gel. Dur. Dur. Hı. Gel. Gel kızım gel. Gel buraya. Gel buraya gel gel gel. Hı. Hı. Kavga yok. Kavga yok. Şuna. Ay. Gel. Hı. Çekil. Gel. Ya o da özünde kötü bir yavru değil de. İşte böyle bunlar korktuğu için bu da sıkıştırıyor. Hı. Hı.
Hı. Belli yeni gelmiş. Gel bakayım gel. Yani ben bilmesem de onlar biliyor. <laughs> Heh. Hepinize yetecek kadar mama var. Hı. Heh. Heh. Nasıl biraz daha geldim bak tüyler nasıl geliyor. Verdik ya, bu yeni atılmış. Gelin bakayım gel. Lan gel, ne yapacaksın elin havunun önüne lan, gel şuraya. Heh. Gel. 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 Gel.